Selam dostlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yine harika bir çıkım. Yine muhteşem bir performans. Öncelikle telefon numaramızı soranlar var. Söyler misin baba?
0536 763 53 77.
Arkadaşlar bu numaradan bizlere merak ettiğiniz olur. Sormak istediğiniz sorular olur. Buradan bizlere ulaşabilirsiniz. Doğru mu baba?
Doğru.
Aynı zamanda İstanbul Avcılar'dayız. İl dışına canlı gönderim yapamıyoruz.
Sadece yumurta ve makine gönderebiliriz.
Diğer merak ettiğiniz tüm şeyleri bizi arayarak arkadaşlar, mesajlara yoğunluktan cevap veremiyoruz. Arayarak yaparsanız daha sağlıklı olur. Şimdi baba bugün ne yaptık? Ne var? Ne göstereceksin bize?
İkinci çıkımı göstereceğiz.
Dün arkadaşlar güzel bir çıkım vardı. Bugün ikinci çıkımın. Gösterelim baba. Hem kendi yumurtamız yumurtalar. Gelin arkadaşlar çıkan kuşları görün. Bu arada baba makinem full mü?
Full.
Bunu bir makinede göster. Arkadaşlar ilk sıra, alt sıra. Bunların hepsinin tarihleri de farklı. Farklı farklı tarihleri koyabiliyorsunuz. Makine pisleniyor mu baba?
Tabii ki çıkımda pisleniyor.
Pisleniyor. Şunu kapatalım kral, soğukluk olmasın. Haydi bismillah.
Ben açtım senden önce.
Haydi bismillah.
Temizledim.
Aha. Arkadaşlar dünkü çıkım yüzde kaçtı baba? 90 küsürdü. Saymadık. Bu da gene %80'den fazladır.
Dünkü çıkımından iyiydi.
Dünkü çıkım bundan iyiydi evet.
Ama ya sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Gene Ukraynaları dizmiş babam. Niye Ukrayna diziyorsun baba genellikle?
Ukraynalarım yaşlandı.
Hı hı.
Ana damızlıklar. O yüzden yani Çin'i hallettik.
Çin hallettik. Çin sorununu çözdük. Ortalama 500-600 tane Çin yavrumuz var.
Şimdi Ukrayna kaldı.
Doğru mu baba?
Hı hı. Çin'de bir kampanya yapmayı da düşünüyorum.
Pet Shopçu gelen arkadaşlar var. Neden o kadar çok yaptık? Çünkü pet shopçular da artık Çin bıldırcınına merak sarmaya başladılar.
Herkes mutlaka bir gün Çin bıldırcının sahibi olacak.
Değil mi?
Hı hı.
Şimdi kral bunları da diğerlerinin yanına mı koyacaksın?
Hı hı. Çünkü 12 saati doldu. Dün akşam çıkım aldı.
Dün akşam çıktı. Maşallah bunlar da tosun gibiler he.
Bak görüyor musun ne kadar sağlıklı hayvanlar.
Evet.
Bak hiç sakat yok bak.
Şöyle yakından göstereyim.
Altına ele koyduğumuz için tel.
Hı hı.
Sadece plastiğin üzerine koysaydık hayvanlar sakat oluyordu.
Maşallah, maşallah çok tatlı. Diğer kardeşlerin yanlarına mı gidecekler baba?
Hı hı.
Bir günde çok fark ediyor arkadaşlar.
Şimdi onları göster.
Şöyle.
Bak dün onlar da
Tamam. Bunları koymadan önce onu bir gösterelim hatta. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Burada bizim civciv büyütme yerimiz.
güzel bir duygu.
Geldik yavrularımızın yanına. Maşallah. Işığı sana zahmet bir söndürsen baba.
İçerideki ışık benim kameramı etkiliyor. Evet, şimdi yavruları dün çıkan, hatta dünkü kuşları da gösterelim kral. Şöyle, vay maşallah.
Kocaman olmuşlar dedim ya, yarın bunlar.
Ya ne kadar hareketli. Bir gün bu kadar mı fark eder arkadaşlar ya? Bir gün bakın bunlarla aralarında saat vardır belki. Bunlar da tombik tombik yürümeye çalışırken şunlara baksanız arkadaşlar.
Yarın bunlar da öyle olacak.
Arı gibiler vallahi, vızır vızırlar ya. Yavaş yavaş bir koysana baba, nasıl bir etkileşim olacak?
Yer değişelim.
Tamam, ben bu tarafa geçeyim hemen.
Sen
Hop, buradayım.
avuç avuç.
Avuç avuça arada dikkat et, yumurtada koyma.
Güzel.
Gerçi yumurta çok kalmamış ama. Babam da şöyle koysun. Bir dur baba, bakalım ne yapacaklar. Onlar sürüye karışacaklar mı?
Karıştılar. <laughs> Su neden biliyor musun karıştılar?
Maşallah Tosun Paşalar.
Bunlar hala yumurta sıvısını atmamış, şişkinlikler duruyor.
Şişkinlik ve <laughs> ağacına baksana ne kadar. Aa, harbi karıştı baba ha. Aslında böyle onlara lider olan yemi, suyu gösteren yavruların olması çok güzel oluyor bence. Geldi bir avuç daha. Bakalım bundan. Vallahi <laughs> zemine basan kaçıyor.
Hatta bunlar onlardan büyük duruyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bak bak.
Acıkmışlar.
Acıkmışlar, doğru. Hemen babam yemin üstüne koydu. Bir parti daha koy baba.
Bunları nasıl doyuracağım? Çıkarıyorum ama.
<laughs> Ya bunlar gidiyor arkadaşlar. Bizde kalmıyor. Bizim sürekli makine aktif. Baksana nasıl kaçacaklar şimdi. Şunun rengi çok güzel sağda köşede. Yok, bu üçüncü parti durgun oldu baba. Diğerleri gibi. Aa bak, bu da kanatlarıyla çekti.
Ha, yeni koyduk hayvanları oğlum.
Çoğunluk Ukrayna. Bak, bu kümesin içi sen koydukça güzelleşiyor yalnız ha.
Evet.
Şu partiyi de koyalım. Ay maşallah. Döl oranımızı soranlar var. Arkadaşlar kendi yumurtalarımız. İnanın küçük diye büyük diye size yollamadığımız yumurtalardan %90 verim alıyoruz.
Ya biz bilgi amaçlı paylaşıyoruz. Bundan bir beklentimiz yok ki yalan yanlış konuşalım.
Evet.
Hiç de gerek yok yani.
Çok yemiyorlar mı baba?
Ya ben yem yemediklerine daha çok üzülüyorum. Bunlar yem yiyince beni batırsınlar.
Yesinler ha. <laughs>
Bu zevkin bir bedeli olacak da.
Aynen. Bir de onu koyalım kral. Aralarından farklı renk varsa baba, farklı cins varsa çıkın beraber olabiliyor mu merak edenler var.
Hiç sorun değil.
Mesela şurada siyahlarımız var.
Hı hı.
Bu siyah bıldırcın, koyu bıldırcın diyeyim hatta, siyah demeyeyim.
Kıbrıs.
Kıbrıs bıldırcını. Bununla beraber mesela diğer kuşlar da çıkabiliyor mu diye soranlar var.
Tabii ki, tabii ki sıkıntı yok.
Çıkıyor arkadaşlar. Alalım kral, devam edelim. Bir görelim ne yapacaklar.
Hayvanların şişkin olduğunu elimi dokunduğumda bile hissediyorum.
Evet. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Vuruyorlar bir de baba. Baksana yumurtaları falan vuruyorlar.
Hı hı. Acıktık diyorlar.
Acıktık mı diyorlar. Bakalım nasıl bir durum oldu.
Vay vay vay, kümes doldukça valla adamın gözü gönlü iyice şey oluyor ya.
Doldurduk mekanı.
Şöyle bir de alayım mı ben? Bütünden alayım. Oo. Kaç tane oldu ya?
Birçok arkadaşlar diyor ki onlar ne diyor?
Bunlar ne mi?
<laughs>
<laughs>
Bunlar Ukrayna bıldırcını arkadaşlar.
Evet.
Birçoğu tavuk civciv diyor.
Ama benziyor. Boyut olarak farklı da olsa. Birbirlerine zarar verirler mi bir gün fark olmasın?
Yok. Hayır.
Babam koymaya devam etsin. Biz de arada çekelim böyle.
Hemen hayvanların şeyi bozuldu, gördün mü?
Değil mi?
Soğuk deyince.
Maşallah. Bak mesela orada bir tane durgun var.
Bir tane
Onu koymayabilirsin.
hastamız var. Onu makineye geri koyacağız.
Hı hı. Onu makineye geri koyacağız. Bir bak.
Dur bakayım nesi var bunun.
Bu boyundan mı yeni mi çıkmış baba?
Bir sıkıntı var.
Boyundan mı?
Yeni de çıkmamış.
Hı hı.
Dünkü çıkımından iyiydi.
Şöyle.
Bir 10 tane falan fark olabilir.
Ama daha çıkım devam eder arkadaşlar. Bunların içinden de bence çıkabilir.
Sanmıyorum ya. Çıksa bile bir tane iki tane.
Böyle tek tek de olsa. Bakın bunlar dölsüz değil. Bunların içinde ölmüş de olabilir.
Ya dölsüz de olabilir oğlum.
Gelişimde ölmüş olabilir. Ha dölsüz de olabilir de hani
Yani yapacak bir şey yok. Ya şu yumurtadan civciv çıkar mı? Çıkmaz.
babam boş kalmasın diye koymuş.
Bir şans. Müşteriye göndermedim. Kendime bıraktım.
Şu son duruma bakabilir miyim?
Işığı açmam gerekiyor.
Vay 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 vay. Maşallah. Rengarenk oldu ha baba. Çok güzel oldu. Bunu da yerine koyalım arkadaşlar. Bunu tabii ki de müdahale etmeyeceğiz. Yerine koyacağız kuluçka makinemize. Bunun da kapağını kapatıp ışığını güçlendirelim. Yeni gelen kuşlarla beraber. Evet. Babam sularını, yemlerini akıtacak tekrardan. Otomatik suluklarına alışması için koyuyoruz.
Alışmışlar bile.
Alış vuruyorlar mı?
Hı hı.
Şöyle de göstereyim. Böyle bir yerden ana kucağı yaptık ve hayvanlarımızı bu ana kucağında besliyoruz arkadaşlar. Kümesin içi sapsarı oldu mübarek. Şu kapağını da kapatayım mı baba? Bir şey koyacak mısın?
8'inde de çıkım var.
8'inde tekrar mı çıkım var?
Ukrayna tamam oluyor. Ondan sonra Jumbo'ya döneceğim.
Ondan sonra da jumbo. İşte biz böyle böyle arkadaşlar
Japon parti parti
şey düzüyoruz.
devam edecek.
Yalnız anladım.
Anacalt olmadan olmaz.
O ışık çok güçlü, benim kameramı etkiliyor.
Anacaltı.
Kapatıyorum kral.
Dur, yavaş.
Tamam. Şöyle de netleyeyim. Ay maşallah. Onu da kuluçka
Sen çek. Ben bunu